Herkese selam canlar. Ben Burak Hocanız. Bugün periyodik sistem yani modern atom teorisinin on altıncı dersiyle pardon on beşinci dersiyle birlikteyiz. Vakit kaybetmeden derse geçmek istiyorum. Zaten siz bu videoları iki farklı zamanda izleseniz de ben ikişer üçer tanesini eş zamanlı bir şekilde çekiyorum. Bu dersimiz çok uzun olmayacak. Amacımız ne? Periyodik sistemdeki elementlerin, periyodik sistemdeki elementlerin sevgili arkadaşlar oksitli bileşiklerinin sulu çözeltilerinin asit mi baz mı veya başka özellikle davranıyor mu bunu anlamlandırmaya çalışacağız. Bizim için önemli. Birazcık elektronegatiflikle de bağlayabilirim. on beşinci dersimizdeyiz. Arkasından ufak bir özetle tamamlayacağız. Yani derginizi tamamen sizin karşınıza izleyebileceğiniz şekilde check etmeye çalışıyorum. Anlatmaya çalışıyorum. Vakit kaybetmeden hemen giriyorum sevgili arkadaşlar dersime. Ve dersimde şunu ifade edeceğiz. Oksit ve hidroksit bileşiklerinin asitlik ve bazlık özelliği. Burada çok fazla ok var. Evet ama benim için önemli olan oklarım bir bu okum, bir de bu okum. Bu ikisi benim için önemli ve bu ikisi üzerine de indireceğiz. Ama gelin öncesinde şu baş kısımdakilerine de birazcık değinelim. Oksijenin atomunun yanında tek cins elementin bulunduğu bileşikler genel adına oksit denir. Yani şunu kastediyorum. Mesela sülfürik asiti yazıyorum, sileceğim sağ tarafta. Ya bu sülfürik asitin içerisinde bir tane yani element yok. Oksijenin yanında bir element yok. Birden fazla element. Bu oksit değil. Ama yanında sadece tek bir tane element olsaydı bu benim için oksit olacaktı. Oksit bileşiklerde oksijenin aldığı değerlik eksi ikidir. Hani bunun peroksit ve süperoksit gibi özellikleri vardı. Oralarda farklı değerlikler alıyor. Onu söyleyebiliriz. Peki oksit olması için ne olması lazım? Eksi iki olması lazım. Peki şurada bir parantez içerisinde bir cümle var. Cümle gerçekten çok değerli bir cümle. O F iki bir oksit değildir. Çünkü buradaki oksijenin almış olduğu değerlik artı ikidir. Bir şeyin oksit olarak ifade edilebilmesi için oksijenin alması gereken değerliğin eksi iki olması gerekiyor. Ve ben oksitleri asidik oksit, bazik oksit, nötr oksit ve amfoter oksit olarak üçe bir de nötrde onun içerisine koyduğum için dörde ayıracağım. Tam üç değil dörde ayıracağım. Peki benim bunu anlamlandırabilmem için neyi bilmem lazım? Bir kere amfoter metalleri bilmem lazım, metalleri bilmem lazım ve ametalleri bilmem lazım. Sağ alt köşede bir şey söylüyorum. Al sana zengin kralın bez papucu. Birçok arkadaşım bunu biliyordur. Farklı kodlamayla da biliyorlardır. Al sana zengin kralın bez papucu. Bunlar amfoter metaller. Bunu unutmayın bir kere. Bu bir kere cepte kalsın. Diğer metaller, diğer metaller. Onu da diğer metaller olarak kullanacak. O da cepte kalsın. Bir de diyorum ki can Pis. Burayı abartabiliriz ama cam pis olarak bıraktım. Bunu da böyle bir kodlama yaptım. C yani karbon, azot, fosfor, kükürt. Toplamda kaç tane ametalden bahsettim? dört. dört ametalim var. Bunları da ametal olarak buraya not ediyorum. Tamam. Şimdi diyorum ki metallerin oksitli bileşiklerinin sulu çözeltileri benim için bazik oksittir. Bir tane metal alalım periyodik sistemden. Ki burada örnekler var, o yüzden direkt üzerini çizerek ifade ediyorum. Aslında bu dersi anlatmamın bir dergi üzerinden süreci de ne kadar hızlandırdığını görebiliyoruz. Burada üzerini çizdiğim mavi kalemli metaller benim için amfoter olmayan metaller ve bu amfoter olmayan metallerin oksitli bileşiklerinin sulu çözeltileri her zaman bazik özellik gösterir. Ki bunun en güzel örneğini sodyum oksitte görürüz. Sodyum oksit bir metal oksit. Bunun su ile birleşmesi sonrasında karşımıza bakın ne geliyor? Baz geldi. Sodyum hidroksit geldi. Yani metallerin oksijenli bileşiklerin sulu çözeltileri her zaman bazik oksittir. Amfoter metallerin oksijenli bileşiklerin sulu çözeltileri de o zaman amfoter oksittir. Burada şu ayrımı bilmemiz lazım. Benim bazik oksitlerim asit ile tepkime verecek. Amfoter metallerin oksitli bileşiklerinin sulu çözeltileri hem baz ile tepkime verecek hem de asit ile tepkime verecek. Yani amfoter metallerin oksitli bileşiklerin sulu çözeltileri amfoter oksitler benim asit ve bazla da tepkimeye girebilmemi sağlıyor. Uzatmadan hemen notlarımızı ifade edelim. Bazlar suda çözündükleri zaman ne kadar fazla iyonlaşıyorsa bazlık kuvveti de o kadar artar. Evet, bu doğru. Peki bir metalin metalik özellikliği nasıl artar? Periyodik cetvelde sol aşağıya doğru inildikçe benim metalik oksitliğim metalin özelliği arttığı için artar. Bu yüzden bazik oksitlik de bu yönde gidildikçe artar. Bu arada sıfır yazdım. Sayfadan taşmadık mı? Evet, taşmamışız. Periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru, sola doğru. Yani benim oklarım yani. Buradaki cümle şu okları ifade ediyor. Bu ok yönünde gidildikçe metalin özelliği arttığı için doğal olarak da ne artıyor? Bazik oksitlik artıyor. Sağ tarafa geldim.
Dikkat ettiyseniz bazıları maviyle ifade ettim. Çünkü bazik oksitler mavi özellik gösterir. Değil mi? Neyse, sağ taraftayım. Ametallerin oksijence zengin bileşik. Hmm, oksijence zengin bileşikleri. Bu aşağıda yazdığım cam pistteki karbonun yanına bir tane oksijen gelirse oksijenin sayısı ametalin sayısına eşit olduğu için bu asit oksit olmaz. Ama oksijen sayısı iki olursa oksijence zengin oldu. Veya azotun yanına bir tane oksijen koydum. Hmm, oksijen sayısı azotun sayısından az. O zaman bu asit oksit değil. Ama oksijen sayısı eğer yanındaki ametalin sayısından fazlaysa bu bizim için bir asit oksittir ve bunların sulu çözeltileri de asit gibi davranır. En güzel örneğini de şurada görüyoruz. Karbondioksitin sulu çözeltisi kolanın içerisinde, ki çok tavsiye etmiyoruz, karbonik asit oluşturuyor. Ve periyodik sistemde ne tarafa doğru gidildikçe ametalik özellik artıyor? Sağ, yukarıya doğru. Tabi yedi A grubuna kadar kastediyoruz biz bunları. Bu tarafa doğru gidildikçe asitlik özelliği arttığı için benim asidin oksitli bileşenin sulu çözeltisinin asitlik karakteri de ne olmuş oluyor? Artmış oluyor. Burada da ne yönde gidildikçe artır azalır kısımlarını cümle olarak ifade etmişler. Peki oksijence fakir olsa, yani zengin değil de fakir olsa, şu an yazdıklarım gibi olsa, bunlar da benim için nötr oksit oldu. Bir de amfoter metallerden bir iki tane örnek vereyim ki bunların en popülerlerini örnek veriyorum. Çinko ve alüminyum. Bunlar da benim için amfoter oksittir. Son cümleyle bu kısmı tamamlamak istiyorum ve süreci hızlandıralım. Benim bazik oksitlerim asitle tepkimeye girer. Asit oksitlerim bazla tepkimeye girer. Nötr oksitlerim hiçbir şeyle tepkimeye girmez. Amfoter oksitlerim ise hem asit ile hem de baz ile tepkimeye girer. yedi A grubundaki flor, klor, brom ve iyotun hidrojenli bileşikleri asitik karakterlik gösterir ve ben yedi A grubunu yukarıdan aşağıya doğru yazdığımda aşağıya doğru inildikçe, ki aşağıda da hemen bunu ifade etmişiz, asitlik karakterim artar. Bunu bir kere unutmayalım. Bu arada hidroflorik asit zaten bizim için bir zayıf asittir. Diğerleri ise kuvvetli asit sınıfına giriyor. Hani diğer yerlerden de diğer konulardan da ufacık bilgileri arada söylüyoruz ki e, hepsini bir arada düşünebilirsiniz diye. İşte benim yazmış olduğum bir önceki sayfadaki üç tane bileşik nötr oksittir. Nötr oksitler asit ve bazlarla tepkime vermezler diyoruz.
Asitler turnusol kağıdının rengini maviden kırmızıya, bazlarsa kırmızıdan maviye çevirir. Bunu biliyoruz. O yüzden hani bir asit oksit de bir bazik oksit de asit ve bazın yapmış olduğu karakteri göstermektedir. Al sana zengin kralın bez papucu, yani amfoter metallerden alüminyum ve çinkonun oluşturduğu bileşiklerinin sulu çözeltileri hem asit hem de bazı tepkimeye girdiği için burada bu tepkimeleri gerçekleştirmez. Sizin bu tepkimeleri yazmanızı beklemiyoruz. Bu tepkime gerçekleşir ya da gerçekleşmez demenizi bekliyorum. Örneğe geçiyorum. Konu anlatımını bence tamamladım. Net bir şekilde ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Yani dörde ayırdık. Nötr oksit, asit oksit, bazik oksit ve amfoter oksit. Kimyasal özelliklere benzer olduğu bilinen X, Y, Z baş grup. Yani baş grup dediği anda bunların ısrarla söylüyorum A grup olduğunu hayal ediyorsunuz. Bilgiler verilmiş. Buna göre elektronegatiflik değerlerini bulacağız. X'in oksidinin sulu çözeltisinin bazlık kuvveti Z'ninkinden fazladır. Ya sevgili arkadaşlar, X'in bazlık kuvveti Z'nin bazlık kuvvetinden daha fazlaysa ben bir periyodik cetvel hayal ettiğimde sol tarafta X'in daha sol aşağıda, Z'nin ya yukarıda ya da daha sağ yukarıda olmasını beklerim. Yani yukarıda sağda veya daha yukarıda olmasını beklerim ki X'in bazlık kuvvetinin Z'nin bazlık kuvvetinden daha fazla olabilmesi için. Y'nin atom hacmi ise en büyüktür diyor bizim için. O zaman ben Y'yi X'in de altına ondan daha büyük bir yarıçap olacak şekilde daha aşağıya yerleştirmem gerekiyor. O zaman biz buradaki Y elementini nereye yerleştirmemiz gerekiyor? X'ten daha aşağıda bir yere yerleştirmem gerekiyor. Ha, sağ aşağıda da yerleştirebilirim ama hacminin daha büyük olması için böyle yerleştirdim. E, elektronegatiflik nasıl artıyordu? Yukarıya sağa doğru gidildikçe artıyordu. O zaman burada elektronegatifliği en büyük olan Z'dir. Sonra X'tir. Tabii ki en aşağıdaki Y'nin de elektronegatifliği daha azdır. Cevabımız da C şıkkı olur. otuz numaralı örnekteyim. Sodyum ve magnezyum elementleri verilmiş. Hangisinde A B'den daha büyüktür? Sodyumun bir A grubu bir elementi, oksijenle yaptığı bileşik bu. Magnezyumda iki A grubu, onun da oksijenle yapmış olduğu bileşik bu. Yani periyodik cetveli şu şekilde bir kutu gibi gibi hayal etsek bile sodyumu buraya koyuyorsam aynı periyotta oldukları için magnezyumu onun bir yanına koyuyorum. E, sol aşağıya doğru inildikçe metalik özellik artıyor. Bundan dolayı da bazik karakteri artıyor. Yani birdeki A ikiden daha büyüktür. Yani sodyum oksit magnezyum oksitten sulu çözeltisi olarak daha baziktir. Atom yarıçapına baktığımızda periyodik sistemde sağa doğru gidildikçe Yarıçap azalır. Yarıçap sağa doğru gidildikçe azalıyorsa sodyumun yarıçapı daha fazladır. Bu yüzden iki birden daha büyüktür. En büyük baş kuantum sayısı e, sodyumu alalım. on bir, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. En büyük baş kuantum sayısı ne? üç. Magnezyum bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Onun da üç. İkisinin de en büyük baş kuantum sayısı üç olduğu için büyük değildir. Cevabımız C şıkkı oldu. Hem asitler hem de bazlar ile tepkime vermez. Yani bunun için asit oksit olsa veriyor. Bazik oksit olsa veriyor. Amfoter olsa ikisiyle de veriyor. Nötr olacak. Nötrde de ametallerimizi campis olarak kodlayıp bu ametallerin içerisinden oksijence fakirdi. Zaten üç tane biz bileşik yazmıştık. Tekrar tekrar hatırlatıyorum aynı videoda olmasına rağmen cevabımız E şıkkı olur. Ufak bir özet yapıp bu dersimizi tamamlıyorum. Bu şekilde özetleri çok sevmiyorum. Tek tek başlık başlık bilmenizi istiyorum ama aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe hemen grubu hayal ediyorum. İşte bana burada şunları söylüyor. Atom numarası bu bir konu anlatımı olarak geçmez. Çünkü periyodik sistem atom numarasına göre sıralanır. Bu yüzden artar. E, elektron sayısı doğal olarak artar. E, ikisi arttığı için toplamdaki nükleon sayısı artar. Yani atomun kütlesi artar. Bu dört yıldız sevgili arkadaşlar bizim için e, siz söyleyin konu başlığı olarak değil periyodik sistemdeki bilgimizden yorumlamamız gereken şeylerdir. Değerlik elektron sayısı değişmez ama sekiz A grubu hariç, çünkü sekiz A grubunun en üstündeki helyumun değerlik elektron sayısı ikidir. Aşağıdakilerin değerlik elektron sayısı ise nedir? sekizdir. Aşağı doğru inildikçe hacim artar, iyonlaşma enerjisi azalır, elektron ilgisi azalır, elektronegatiflik azalır. Çapın arttığı bir yerde iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi ve elektronegatiflik genellikle birbirine terstir. Elektron verme eğilimi artar çünkü metalik özelliğinin olduğu yönde gidiyoruz. Elektron alma eğilimi azalır. Metalik özellik artarken ametalik özellik azalır. Ben aşağıya doğru inerken bir A grubunu hayal ediyorum. Bu yüzden asitlik karakter azalırken bir A grubunda aşağı doğru inildiğimde bazlık karakter ne olur? Artar. Periyodik sistemde sağa doğru gittiğimizde ise atom numarası, elektron sayısı, kütle numarası ve bunun dördü de arttı. Galiba bir öncekinde de dördü artmıştı. Şimdi de dördü arttı. Değerlik elektron sayısı sağa doğru gidildikçe artar. Çünkü bir A grubundan sekiz A grubuna doğru gittiğimizi hayal ediyorum. Yarıçap azalıyor. İyonlaşma enerjisi arttı. Bakayım bu sefer yarıçap azaldı. İyonlaşma enerjisi arttı. Elektron ilgisi, elektronegatiflik, iyonlaşma enerjisi arttı. Tabii ki sekiz A grubunu ihmal etmiyoruz.
Elektron verme eğilimi ametallere doğru gittiğimiz için azaldı. Elektron alma eğilimi arttı. Metalik özellik azalırken ametalik özellik arttı. E, metalik özelliğin azaldığı bir yerde bazlık azalırken asitlik de artar. Şimdi bunları tek tek söyleyince bir çırpıda bayağı karmaşık ve zormuş gibi geliyor ama sevgili arkadaşlar biz bunların konu başlıklarını tek tek bildiğimizde her şey bence çok daha güzel ve net oluyor diye düşünüyorum. Ee, bu dersi de burada tamamladık. Peki bir sonraki derste ne yapacağız? Hemen kısaca ifade edeyim. Önce periyodik sistemdeki gruplardan bahsedeceğim. bir A ve iki A grubu benim için değerli. Bunu bitirdikten sonra hatta hepsini tek videoda bile anlatabiliriz. Çünkü özellik e, sonra arkasından da hemen yükseltgenme basamağı yapacağız ve bitireceğiz. Bir sonraki dersimiz yaklaşık yirmi dakika olur. Sonrasında da yükseltgenme basamağı diye tamamlayacağız diyorum. O zaman bu dersimizi de tamamladık. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.